Benim nasıl bir bağlantı sorunum olabilir ki? Ha? Ha? Nasıl acaba? Nasıl acaba? Fulldü benim internet anten kısmı full çekiyordu. Resmi de var. Yani böyle oynayacaksanız, böyle hile yapacaksanız yapmayın artık ya. Hilecilere ölüm ya. Ey Konami. Adamlar devam ediyor. Maçın başında internet hilesiyle beraber bağlantı problemi sorunu diyor ya. Şaka mı yapıyorsunuz Konami? Ey Konami.